Abi Allah rızası için bir yardım et. 12 tane çocuğum var be abi.
Bir saniye.
Efendim hayatım?
Kimin parfümü bu?
Kimsenin değil hayatım.
Benim parfüm kokum değil bu.
Araç parfümü. Araç parfümü.
Hayır, kimin parfümü bu?
Araç parfümü.
Kimi soktun arabaya? İn lan araba.
Hocam!
Necdet hocam. Hocam biz şey...
Ne? Ne Tarık hocam ne?
Hocam açıklayabilirim hocam.
Ulan neyi açıklayacaksın şerefsiz? Topla pılını pırtını.
Alo. Ya kayınço, bizim çocuğu okuldan alır mısın? Toplantıya yetişmem lazım ya.
Alırım enişte, ayıp ediyorsun ya. Bak şu an gidiyorum bile, çıktım yola.
Tamam, hadi görüşürüz.
Hadi çık bu oğlum Burak ya. Burak mıydı? Baran mıydı? Neydi amına koyayım? Enişte kaç saattir bekliyorum, bu çocuk çıkmıyor ya.
Sen hangi okula gittin oğlum?
Şeydeyim işte, bu sizin mahalledeki ilkokulun önündeyim.
Ulan senin gibi dayının amına koyayım. Yeğenin liseye geçti. Bilmiyor musun? Utanmaz.
Ne? Liseye mi geçti? Ne ara büyüdü bunlar amına?
Hayatım, bizim oğlan eve geldi mi? Okulun önündeyim, sabahtan beri çıkmadı ya. Dediğim işte bizim caddedeki lisede değil mi? Ne? Ortaokulda mı?
Ya bu kadınlar var ya, iki kol, iki ayağıyla bir de çenesiyle bir tane araba kullanamazken erkekleri görüyor musunuz arkadaşlar? Tek ayağıyla araba kullanabiliyorlar. Lanet olsun karıların trafikteki yaşam hakkına.
Söyleyebilirim size. Bir kadınla rakı masasında oturuyorken kadın lavaboya gideceği zaman o masadaki telefonu alıp gidiyorsa -2 yazar haneye. O orada içeride Ahmet'le konuşur, Mehmet'le konuşur, Veli'yle konuşur, konuşur da konuşur.
Müdür bey dedim, benim maaşım yetmiyor. Bana zam yapmanız lazım. %20 yeter mi dedi. Vallahi dedim yeter. Ondan sonra al sana 110, al sana 120 dedi. Adam bana o hareketi yaptı ya. Benim beynime kan sıçradı. Görevimden affımı talep ediyorum lan dedim. Vurdum kapıyı çıktım. Bana iş mi yok lan? Gider daha iyisini bulurum dedim. Bulamadım. Ben de ne yapayım? Gittim bir kredi çektim. Ufak şirin bir kafe açtım. Zaten benim hep hayalimdi. Ben tabelayı astım. Bir hafta sonra Wuhan'da bir kelle paçacıda mevzu patladı. Virüs virüs dediler. Ben tabii 4-5 ay direnmeye çalıştım. En son baktım yapamıyorum. Evi sattım. Krediyi kapattım. Dükkanda kalırım dedim. Bir ay sonra zaten tüm mekanlar kapandı. Devredemedim. Öyle bir salak çıkmayınca o da gitti. Şu an işte en son sokaklara
Kandırdım. Bu da size örnek olsun. Arkadaşa da örnek olsun. Buradan selam gönderiyorum. Demek ki ne yapacakmış?
Kadın oturdu arkaya. Bir kaşlar gözler oynuyorlar. No? Bir oldu, iki oldu. Dedim kız sen ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorum dedi. Dedim ne kaş gözü? Ne diyorsun sen dedi. Cumhuriyet savcısıymış kadın. Ben işte cezaevine ilk girişim o benim.
Viskin var mı canım ya? <laughs> Black Label. Ha, yok mu? Bir aldırsana çocuğu yolla. <laughs> Türk Hava Yolları ya hani. İkram alıyor çünkü bunda. Para istememeleri lazım. Tamam, evet. Geliyor, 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 geliyor. Yani asistanı söyledim tabii. Türk Hava Yolları'nda bulamadı işte. Bunda gidelim dedi. Hadi bakalım dedim, tamam. En önünde değil, en önün bir arkasını almış yine. Bilmiyorum o yani. Yollayacağım bu kızı sonunda. Bak bunda para da ha. İkram falan yok bunda. Sakın bir şey dedi mi ölü taklidi yap. Öyle bas. Vallahi bütün parayı veririz buna. Benim o kadar param yok. Söyleyeyim. Bir şey yemiyorsunuz hiçbir. Bir saat zaten dayanın. 1,5 saat, bir saat, bir saat bir şey yemeyin. Bir şey olmaz. İstemiyoruz bir saat. İstemiyoruz. Kaç para? Yok, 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 yok.
Geçen BBC'den belgeselciler gelmiş İstanbul gece hayatı ayağına. Benim taksiye bindiler Galata'dan. Nereye dedim, Taksim dedi. Pendik'i bir gezdirip getirdim Taksim'e. <laughs> Para yetmedi, kamerayı verdiler. <laughs> İşte öyle. Yanlış tanıtmasınlar abi bizi.
Tamam hadi kalkalım artık, saat de geç oldu. Bize müsaade. Aa ne gitmesi canım, kalın bu gece.
Ya bize sorun değil de siz sabah erkenden işe gideceksiniz.
Ya siz bakmayın bize, biz hanımla uyanır sabah gideriz işe. Sizin tatil değil mi? Siz uyuyun öğlene kadar, takılın kalın.
Kendi eviniz gibi kahvaltınızı yapar sonra kapıyı çekip çıkarsınız.
Allah bilemedim ki.
Çıkıp çekin.
E iyi madem.
Siz niye uyandınız bu saatte ya? Biraz daha uyusaydınız.
Yok abi biz hep bu saatte uyanıyoruz abi. Değil mi? Bizim hanımın kurutma makinesi bak.
Hayat vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, elinde kalanları solup gider benliğimiz belki kadın. Hayat vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, elinde kalanları gözlerine sakla beni deli kadın. Gülüm koşul, gülüm koşul. Yaptığım hata, yıllarım yalan. Sensiz bir hayat rengimi bozar. Özlemin canım yakar. Ah, hikayeler var.
Evet, hadi kameraları açın da bir sizi göreyim, ne yapıyorsunuz? Ali, yemek mi yiyorsun?
Evet yani maalesef.
Benim sınıfımda yemek yiyebileceğini kim söyledi sana?
Midem.
Sınıfımda yemek yemek yasak.
İyi de burası benim odam zaten yani senin ne zaman sınıfın oldu ki onu anlamadım yani.
Ali, karşında öğretmenim var, cevap vermeyi kes.
<laughs> Pardon.
Müdürün odasına git.
<laughs> Nereye gideyim lan salak? Tuvalete mi gideyim, banyoya mı gideyim? Nereye gideyim? Salona mı gideyim?
Terbiyesiz. Şimdi ne yapacağımı biliyor musun sen?
No, yok bilmiyorum ne yapayım.
Anneni arayacağım.
Ha, sakın aramayın. <laughs> Cici bebe göndereyim mi lan bir kutu? <laughs> Salona geçeyim istiyorsan bir daha.
Arkadaşlar merhabalar. Sınavınız biraz sonra başlayacak. Ben size kağıtlarınızı dağıtacağım. Zaten soruları biz size bir hafta önceden vermiştik. Sadece tek bir soruyu vermedik. O da çalışanı çalışmayanı ayırt etmek içindi. Ben şöyle size dağıtacağım. Birazdan sınıftan çıkacağım arkadaşlar ama size güveniyorum. Kopya çekmek yok. Şöyle vereyim güzelim ben sana. Al. Önünü arkası bir kontrol et sen onu bir.
Sınava bu ne gürültü? Bu ne gürültü? Sesiniz dışarı kadar geliyor. Nasıl lise öğrencisisiniz siz ya? Sizin yaptığınız ortaokullar yapmıyor. Kızım kaldırsana kalemi kağıdı, sınav başlıyor diyor. Hasbinallah ya. Defterler kalkana kadar kağıtları dağıtmıyorum. 5 dakika geç kaldınız. 1 dakika beklemem, toplarım kağıtları.
Salonundayım. Bir çocuk var. Çocuğu kesiyorum.
Meğerse ne yokluk çekenler varmış. Derdimi herkesten fazla sanırdım. Derd ile yaşarken ölenler varmış. Ey gönlüm sen benden neler istiyorsun? Mutluluk yetinmektir, bunu bilmiyorsun. Mutluluk bir gönüle girebilmekmiş diyor ya. Bak Yunus'un dediğini Orhan Baba derdi. Şimdikiler demiyor. Yunus'tan demiyor. Orhan Baba'dan da demiyor. İşte onun için bir şey bulamıyorsun. Bulamadığın zaman anla ki yaşlanmışsın demektir.
You say you love me.
I saw you crazy.
We're nothing more than friends. You're not my lover.
Malakka brother.
Ne oluyor burada? Ha? Ne izletiyorsun sen çocuğa?
Ben izletmiyorum. Hasan açmış.
Ha, o sana izletiyor.
Hasan.
Çabuk kapat, çabuk kapat.
Bir şey desene.
Hasan bir de peçete mi atıyorsun?
Sen böyle benim burnumdan getirmeye devam et. He he. Yarın götüne depi yiyince akıllanın. Elin uşağı benim gibi sürmez. Vallahi hararetini 200'e çıkarttırır.
Arkadaşlar bu yeni numaram. Diğerlerini silin. Artık bunu kullanacağım. Hasan Günaşırı. Arkadaşlar vallahi bu son numaram. Hasan Günaşırı. Arkadaşlar bu yeni numaram. Bir kart seç ama bana gösterme. Hasan Günaşırı. Nasıl numara ama? Tam telefona kaydetmelik. Hasan Günaşırı. Kim olduğunu da bilmiyorum. Adamla tek muhabbetimiz yeni numarasını kaydetmem. Bak gene çal. Yepyeni numaralarla karşınızdayım. Hasan Günaşırı. Alo. Kardeşim bir daha numara değiştirirsen torbacı diye ihbar edeceğim seni, haberin olsun.
Gözünün nurunu sevdiğim, Bodrum plajlarında seviştiğim, ne haber?
Ya Sefa yine gerizekalı gerizekalı konuşuyorsun ha.
O dolgulu dudaklarına 3 milyar vermişsin, hiç yakışıyor mu böyle konuşmak? Ha?
Ya senin yine pişin üzerinde ha, ne oldu? Söyle de gel.
Ya kızım benim piç soyadım benim, anladın mı? Sen niye gerginsin bu kadar, ben onu anlamış değilim bak bir kere, gelme üstüme. Niye böylesin sen?
Ya üf Sefa ya. Sevgilimden daha yeni ayrıldım.
Ay ben sana kıyamam. Sevgilimden ayrıldım. Çok yalnızım hesabı diyorsun.
Aynen öyle ya.
Bak gel.
Depresyondayım.
Bak gel ben sana güzel bir kıyak yapsın bu Sefa kardeşin. Gel seni kulübe götüreyim. Zeki abi yeni mekan açmış. Şu anda kulüpte keyfim yerinde storylerini at. Sevgiline nispet yap. Bak ben daha sana ne yapayım ya? Gel gidelim. Kırma beni. İşine de geldi.
Tamam. Tamam hadi anlaştık.
Hazırlan, yarım saate gidiyoruz.
Tamam.
Tamam hadi Can.
Ya Sefa.
Ha.
Akşam ne giysem?
Bebeğim akşam beyaz giyme toz olur, siyah giyme söz olur derler ya. Ne giy biliyor musun? Kırmızı, ateşlerin rengi.
Ya.
Peki.